Merhaba, bugün söz verdiğim gibi sizlerle Amasya'dan görsel paylaşıp kanala yükleyeceğim. Bugün hafta sonu, yani cumartesi olduğu için şehir merkezi aslında biraz kalabalık. Şehir dışından gelenler var. Bunlar da bol bol fotoğraf çekip buradan anı olarak paylaşmak istiyorlar. Ben de olabildiğince sizlerle bilgi paylaşıp yani videoya, kanala yükleyeceğim videoyu. Şöyle bir görselle açılış yapıyoruz. Şu şekilde Amasya'dan. Evet, bugün hava iyi, yani çok soğuk değil, ılık bir Amasya havası. Şöyle Kral Kaya mezarları karşınızda gördüğünüz ve Amasya'nın o meşhur evleri. Şöyle bayrağın bulunduğu alan Amasya Kalesi. Kızlar Sarayı var. Şurası Kızlar Sarayı ve Kral Kaya mezarları. Alttaki de Amasya'nın o meşhur evleri. Biraz Safranbolu evlerine benzer. Yani buraya gelenler benzetir. Zaten benziyor da. Şöyle hemen sizlerle paylaşıyorum. Evet. Amasya aslında yani geçmiş kaynaklarda Amasya olarak da geçer. Amasya'da doğmuş Strabon, dünyanın ilk coğrafyacısı olarak bilinen bilim adamı. Aynı zamanda gezgin olarak da bilinir Strabon. Strabon, birazdan sizlerle o Strabon'un bulunduğu heykeli paylaşacağım ve onun hakkında böyle kısa kısa bilgiler vereceğim size. Amasya böyle Yeşilırmak'ın kenarında kurulmuş bir şehir, yani yerleşim alanı. Çizgisel yerleşmeye en büyük ve en güzel örnektir Amasya. Çizgisel yerleşmeye en büyük ve en güzel örnektir. Çevresi böyle dağlarla çevrili. Karadeniz bölgesinde yer almaktadır ama Karadeniz'in kıyı gerisinde, yani dağların gerisinde bulunmaktadır. Karadeniz bölgesinde olduğu halde, yani tamamı Karadeniz bölgesinde olduğu halde Karadeniz iklimi görülmez. Yani Karadeniz geçiş iklimi, yani daha çok aslında karasal bir iklime sahiptir. Şöyle sizlerle şöyle bir görsel paylaşayım. Amasya böyle şirin, küçük, tatlı bir şehirdir. Burası Amasya'da Gezi Yolu diye bilinir. Yerli ve yabancı turistler gelir burada gezerler. Gezi yolu böyle. Padişahlar ile ilgili bilgiler var böyle kısa kısa.
3. Murat. Şöyle altta hemen bilgi. Çok net değil. Şöyle. Yavuz Sultan Selim tarih severler için. Yavuz Sultan Selim. Tarihte özellikle Celal Özyıldız'ı izleyen, tarihçi Celal Özyıldız'ı izleyen, Mehmet Celal Özyıldız'ı izleyen arkadaşlar varsa kendisinin en sevdiği padişah. Burada büstü var. Yavuz Sultan Selim'e ait bir büst. Aslında bütün padişahlara ait bir büst var. Burada daha sonra geçiyoruz. İkinci Beyazıt. İkinci Beyazıt şehzadeliğini Amasya şehrinde yapmış. Fatih Sultan Mehmet'in de oğlu. Aman yanlış bilgi <laughs> olmasın. İkinci Beyazıt Fatih Sultan Mehmet'in oğlu diye hatırlıyorum şu an. Tarihçi değilim ama öyle hatırlıyorum. Yanlışım varsa yoktur diye umuyorum. Öyle. Şöyle hemen gene Fatih Sultan Mehmet, çağ açan, çağ kapatan Fatih Sultan Mehmet hanımız. Şöyle. Bu da Fatih Sultan Mehmet. Hemen şöyle. Yeşilırmak'ı böyle bol bol görmek isteyen. Yeşilırmak'ı böyle görmek isteyen hemen. Biraz aşağı iniyorum. Yukarısı çok kalabalık, ses var. Şöyle. Daha rahat görün diye biraz aşağı indim. Amasya dediğimiz gibi çizgisel yerleşme tipine en güzel örnek Amasya. Çizgisel yerleşme tipine en güzel örnek. Çünkü Yeşilırmak'ın böyle kenarında kurulmuş. Bol bol da böyle köprüler var. Irmağın üzerinde bol bol köprüler var. Yani geçişler köprülerle sağlanıyor. Bakın şöyle. Bu şekilde hemen tekrar yukarı çıkıyorum. Sizi Strabon'un olduğu o heykelin yanına götüreceğim. Bugün böyle tek anlatacağım ama ilerleyen videolarda yani daha röportaj şeklinde, hani ilgili kişilerle röportaj şeklinde video paylaşacağım. Şöyle. Bakın o Amasya'nın meşhur evleri, Kızlar Sarayı, Amasya Kalesi.
Burada böyle ırmak, ırmağın üzerinde kayık var. Kayık böyle balıkçı kayığı. Balıkları çok lezzetlidir. Kayığın şu şekilde. Yani şöyle hemen. Evet, burada 2. Murat ve Çelebi Mehmet. Çelebi Mehmet'le ilgili de böyle önemli bir bilgi paylaşacağım. Çelebi Mehmet kimdi? Osmanlı'nın ikinci kurucusu. Osmanlı'nın ikinci kurucusu Timur'dan sonra bildiğiniz üzere Timur ne yapıyordu? Beyazıt'ın oğullarını, birinci Beyazıt'ın oğullarını kaçırıyordu, hanımını ve birinci Beyazıt'ın oğlunu kaçırıyordu. Ve sonra işte taht kavgaları olmuyordu yani. Fetret dönemi başlıyordu. Hatta biz bu Fetret döneminde de Bizans'la yani daha doğrusu Balkanlarda çok fazla toprak kaybetmiyorduk. Bunun da asıl nedeni neydi? Yani toprak kaybetmemizin nedeni hoşgörü politikası izlemesi Osmanlı'nın Balkanlarda ve daha sonra da Fetret devrini bitiren padişah kimdi? Beyazıt'ın oğlu Çelebi Mehmet'ti. Buradan da böyle KPSS çalışan takipçilerimize bilgi olsun. Yıldırım Beyazıt. Yıldırım Beyazıt da gene İstanbul'u kuşatan padişahlarımızdan birisi Yıldırım Beyazıt. Ama ne yapıyordu? Alamıyordu. Timur.